Belli bir Kur'an...
Hayır şöyle, bunu illa hani herhangi bir irticalen söylemiyorum. Kendi içinde. Yani Kur'an okuyor, yanında meali Kur'an okuyor ve bunu kendince yorumlayabilir mi?
Evet. Şimdi şöyle diyeyim. Tedebbür etmek, Kur'an'da geçen bir ifade. Tefekkür etmek, tedebbür etmek. Şimdi Kur'an'ın üzerinde tedebbür etmek, yani derin derin söylenen cümlelerin arka planındaki manaları analiz ederek Kur'an'ı düşünmek, Kur'an'ın kendi söylediği bir şey. Yani her Müslümanın üzerinde nasıl namaz, oruç, zekat hepsi Kur'an'da geçiyor, hac. Bir emirse Kur'an'ı tedebbür etmek de bir emir. Derin derin düşünmek. Yani derin derin düşünmek ki bir yerde onu yorumlamak demek, yani aslında anlamaya çalışmak demek. Ama tabii ki Kur'an'dan manalar çıkarmak için belli bir Kur'an bilgisi gerekir. Belli bir literatür bilgisi gerekir. Yani kişinin o konuda bir cahil cesaretiyle ortaya atıp da bir şey söylememesi gerekir. Fakat tarih boyunca da zaten birçok kimse yorumlar yapmış, ortaya koymuş yorumları. Bence yapılacak en sağlıklı şey şu. Bir kimse Kur'an'ı anlarken baştan tek bir kişinin yorumuna bağlanmak gibi bir şeyin peşinden gitmemesi. Yani şöyle bir şey yapmaya gerek yok. İşte falanca Şiiliği ben kabul ediyorum. Şiilikteki şu imamın bütün yorumlarını alayım. O imam işte çok güzel yorumlamış. Veyahut da ben işte Maturidi'nin bütün bu izahlarını alayım. Paket bir program olarak alayım. Ona göre her şeyi anlayayım. Eşari'nin bütün izahlarını paket program olarak alayım. Hanbel'in işte paket program olarak bütün izahlarını alayım. Kur'an'ı ve İslam'ı tamamen buna göre anlayayım. Demek bana göre yanlış. Bir kimse Kur'an anlarken gerçekten bence ilk bakması gereken şey tabii ki o ayetin anlam bütünlüğü, akışında, başıyla, sonuyla ve Kur'an'ın bütünlüğünde mana bütünlüğü. Fakat sonra diyelim ki bir tartışmalı bir konuysa, hani şimdi tartışmalı olmayan konular var. Mesela Allah'ın varlığı bilirliği. Yani şimdi onunla ilgili bütün mezhepler herkes aynı şeyi söylüyor. Ama diyelim ki bir tartışmalı bir konu. O tartışmalı konuda o zaman yapması gereken kişinin nedir? Kendi anlayışıyla beraber bakalım yani. Eşari ne dedi, Maturidi ne dedi, o imam ne dedi, Muhammed Abduh ne dedi, Muhammed İkbal ne dedi, günümüzde o ne diyor, bu ne diyor. Hepsini bakar eder, bir süzgecinden geçirir, kararını verir. Ben paket programcı bir şekilde sanki Allah'ın vahyi Kur'an gibi bir kişinin şahsi din hakkındaki yorumların hepsi de vahiymiş gibi, o yorumlar dokunulmazmış gibi toptan kabul edilmesine karşıyım. Yoksa tarih boyunca birçok kimse gerçekten İslam'ı anlamaya gayret etmiş. Ben saydığımız bütün isimlerin samimi olarak İslam'ı anlamaya çalıştıkları kanaatindeyim. Ama bu samimi olarak çalışmış olmaları her şeyin doğru olduğu anlamına gelmiyor. Bizim yapmamız gereken bence tarihteki o bütün birikimin hepsini de gerekirse değerlendirmek bir ayeti anlarken ve sonunda kendi kararımızı kendimiz vermek. Ama paket programcı anlayışlarda Artık mantık devreden çıkıyor. Siz mesela Maturidi, o Maturidi olduğu için onun bütün izahlarını alıyorsunuz. Hanbel, Hanbel olduğu için, o Şii imam, Şii imam olduğu için veya Mutezile imam o kişi olduğu için alıyorsunuz. Bu tip alma veyahut da tarikattaki kendi şeyhinizle bir kutsallık atfettiğiniz için onu da alıyor. O bu asrın müceddidi, her şeyi bilir diye anlıyorsunuz. Fakat Kur'an, dikkat edin, peygamberimiz dışında hiçbir kimseye böyle bir onay vermemiş. Şu şahıs güvenilirdir, her şeyi ondan alabilirsiniz dediği Kur'an hiçbir kimse yok. Ama her kimsenin Kur'an anlama çabası değerlidir. Biz onları değerlendiririz. Niye değerlendirmeyelim? Yani şahıslara böyle bir düşmanlık yapar şeklinde bir falanca şahsın veya filanca şahsın düşmanlığını yapmak da anlamsız. Komple onlara sanki onların bütün söyledikleri vahiymiş gibi yaklaşmak yanlış olduğu gibi. Ha, benim yaklaşım bu. Teker teker konuları masaya yatırıp her bir konuya karar vermeye çalışmanın komple bir paket program şeklinde bir şahsı veya bir mezhebi veya bir tarikatın izahlarını kabul etmekten daha mantıklı olduğu kanaatindeyim.